Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar. Selamun aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Ee, bir taramayı sizlere göstermek istiyorum. Taramanın ismi düşenini kırıp son işlem hacmi beş günlük işlem hacmin ortalamasından yüksek olan hisseleri e, göstermek istiyorum. Bu bizim ne işimize yarayacak? Yani bir düşen trendi kırmış, yukarı kırmış ve beş günlük işlem hacmi, son işlem hacmi beş günlük işlem hacminin ortalamasından yüksek olan şirketleri bulsun. Yani güzel bir para girişi olsun, güzel bir işlem hacmi olsun. İnsanlar böyle biliyorsunuz ki işlem hacmi artan şirketlerde yatırımcı ilgisi var diyoruz. O yüzden o yatırımcı ilgisi bizim için önem arz edecektir. Şimdi şöyle bir baktığımızda efendime söyleyeyim. Şunu da bir kaldırmamız gerekecek. Yok. Evet, budur. Şunu kaldırabiliriz ama. Evet. Şuradaki şirketler çıkmış. Bak, Dük Alkim varmış. Alkim'i buradan bulalım, bir bakalım. Nereden görmüş Alkim'i? Bir de periyodu kaç? Günlük olarak periyodu kırmış diyor. Hemen şöyle bir bakalım. Şu çizimi kaldıralım. Evet, burada bir ufak bir kırılım gerçekleşmiş açıkçası. Aa, burada çok güzel bir görüntü var. Hatta dört saatlik grafikte daha güzel bir grafik oluşabilme ihtimali var. dört saatlik grafikte gayet güzel. Gayet güzel. Evet. Bir dirence direnç diyebilmemiz için değerli dostlar en azından iki yere temas etmesi gerekiyor. Birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas, dördüncü temas ve beşinci temastan sonra altıncı temasta kırmış. Bu gayet güzel, dört saatlik grafikte düşenini kırdığını söyleyebiliriz. Burada biraz daha böyle çalışır isek daha güzel bir sonuç çıkacaktır. Evet. Şimdi bunun teknik olarak hedefi kaç T L olacaktır? Bunlara bir bakacağız. Şimdi bunu kaldırdıktan sonra günlükte inanılmaz bir oluşum var. O büyük ihtimalle bu sektör geri döndü. Biliyorsunuz ki ee, resesyondan ötürü buradaki şirketler ciddi anlamda sıkıntı yaşadılar. Ee, yine devam ederler mi etmezler mi bilmiyorum. Şu an e, sektör ne durumdadır ona da bir bakmak gerekiyor. Elbette, çünkü e, sektör yükselir ise e, bunlarda da ciddi anlamda potansiyel olabilme ihtimalleri var. Keşke şeyi de açsaydım ya, hapı da açsaydım. Ama şimdi günlükte aşağı otuz ikilere kadar geri gelme ihtimali de var. Yani bunu da unutmamak gerekiyor. Burada dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi para girişi ve takas analizidir. Onun için de neye bakacağız değerli dostlar? Burada hapımız var. Yani hap sinyalimiz var. Hap Ekenoğlu var. Bu e, para girişi ve takası simgeliyor. Hemen buraya baktığımızda değerli dostlar daha grafiksel olarak daha tarihi zirveyi görmemiş. Bak tarihi zirvesi kırk beşlerdedir. Ama buradaki para girişine baktığımızda aslında oradaki tarihi zirveyi çoktan aştığını görebiliyoruz. Yani toplama aşamasında olduğunu ciddi anlamda ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Burada kırk beşe temas edip ondan sonra buradaki hareketini yapabilme ihtimali olabilir. Tamam mı? Şurada. Ama bu kırk beşin üstünde attığı an itibariyle burada bu sefer kanal kadar, kanal boyu kadar bir yükseliş önümüzdeki günlerde bizi bekliyor olacaktır. Teknik analiz anlamında tamamıyla şuradaki seviyeleri altmış üçlü rakamları rahat bir şekilde görebilme ihtimalimiz söz konusu olabilir. Hemen bir diğer şirkete geçelim. A S varmış. A S'e de bir bakalım. Yani bu da evet burada da kırılmış gibi duruyor. Şöyle bir yakalım. Evet. Ama bunda brüt takas falan var herhalde. Kredili işlem yasağı falan var. Ama yani birinci temas bakın burada gördüğünüz gibi. Birinci temas, ikinci temas, üç, dört, beşten sonrası kırılmış. Bu kırılmasıyla beraber şuradaki kanal boyu kadar bir yükseliş gelebilme ihtimali söz konusu olabilir. Evet, Bagfaş varmış. Ona da bir bakmak gerekiyor. Oo, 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 oo. Bak böyle şeyleri severim arkadaşım. Valla severim. Biraz daha uzun vade. Hmm, biraz daha uzun vade. Şuna bir bakmak gerekiyor. Şunu ben sevdim abi. Bunu sevdim abi. Evet. Gerçekleşir gerçekleşmez bilmiyoruz. Kanalı böyleymiş. Şimdi bunu biraz daha kısa vadeliye bir bakmak gerekiyor. Çünkü burada güzel bir oluşum var. Niye diyecek olursanız burada bir tobo görüntüsü varmış. Tobo tam böyle kırılırken yine aşağı doğru gelmiş. Ondan sonra tekrar yukarı doğru gitmiş. Tekrar aşağı doğru gelmiş ve en sonunda oradaki kırılımın hakkını vermiş gibi duruyor. Burada da yine aynı şekilde bir tobo görüntüsü var. O tobo görüntüsü ne olur ne biter onu bilemiyoruz. Yani şimdi bu tobo görüntüsü var diyoruz. Ama ondan sonra belki yine aşağı doğru sarkma durumu da söz konusu olabilir. Çünkü yatırımcı dökme açısından bu hareket önemlidir. Ama biz burada ne yapacağız? Neye bakacağız? Elbette ki para giriş ve takas analizine bakacağız. Para giriş ve takas analizine baktığımızda inanılmaz bir durum var söz konusu burada. Yani abi bu ne ya?
Uf, şuradaki işlem hacimlerine bakar mısınız? Siz kafayı mı yediniz ya? İnanılmaz bir giriş. Burada e, birileri çok kötü vermiş ya. Tam bu dirençte birileri çok pis vermiş. Burada da anladığınız gibi çok pis vermiş. Ama takası inanılmaz iyi. Yani para girişi falan çok iyi. E, belli ki toplamışlar bu şirketi. Yar ederler mi bilmiyorum. Yani kısa vadede yar ederler mi bilmiyorum ama <clears throat> şimdi yine aynı şeyleri anlatalım. Bakın burada değerli dostlar. Evet, şöyle yaptığımızda üç aşağı beş yukarı anlayacağız. Burası grafiğin tarihi zirvesi. Bak kırk yedi. Hemen şuraya hap sinyalimize de geldiğimizde tarihi zirvesi buradaydı ve inanılmaz bir para girişi var ya. Toplamışlar. Yani şirket düşerken inanılmaz buradaki seviyelerde topladıklarını görebiliyoruz. Bakın burada tam kırılmış hisse senedinin fiyatını düşürmüşler ama buradan da inanılmaz bir toplayış var. Bakın burada inanılmaz topladıklarını görebiliyoruz. O yüzden şimdi her yukarı gittiğinde adamlar ne yapmaya çalışıyor? Ellerinden çıkarmaya çalışıyorlar. Ama bu güzel grafiğe ne yapılır? Vallahi yani hele bir iki hafta sonra daha da güzelleşir diye düşünüyoruz. Şuradan da bir kanal boyu kadar bir yükseliş elbette görebilme ihtimali söz konusu olabilir. Evet, altmış iki T L. Bu da altmış iki altmış üçlü rakamları görebilir. Ama öncesinde ne nasıl bir hareket yapar? Şu, pardon, şu bizim işimize yaramaz. Şurada yani buralarda saçmalayabilir. Şuralarda saçmalayabilir. kırk yediye temas eder. Yine burada bir şeyler çizebilir. Ondan sonra da bu sefer şuradaki kanal boyu kadar yükseliş alacağız. Ve bu kanal yükselişi aldıktan sonra da ne yapacağız efendime söyleyeyim. Hemen şuradan alacağız, yukarı taşıyacağız. Bu sefer de diyeceğiz ki bizim teknik hedefimiz yüz dokuz yüz on T L olarak karşımıza çıkacaktır. Gayet güzel. Şimdi bizim var. Bizime de bir bakmak gerekiyor. Evet. Evet, teknik olarak gayet kırmış. Tarihi zirvesini de geçmiş. Hemen buradan bir bakmak gerekiyor değerli dostlar. Şimdi buraya baktığımızda e, zaten şirket sinyalini vermiş bize. Yani burada hiç düşmemiş ya. Para girişi hiç azalmamış. Burada hisse senedi fiyatı düşmüş ama ne olmuş değerli dostlar? Herhangi bir azalma meydana gelmemiş. Yani burada bizim para girişinde inanılmaz bir para girişi söz konusuymuş. Burada yetmiş beşli rakamları görebilme ihtimalimiz söz konusu olabilir. Buna dikkat edeceğiz. Elbette ki yeni bir grafik çizilmek gerekiyorsa hemen şuradan çizilmesi gerekir diye düşünüyorum. Bence burası gayet uygun ama yukarıdakini de alacak olursak şurada Yani üç aşağı beş yukarı kırdığını söyleyebiliriz. Bu sefer ne olacak efendime söyleyeyim. Şuradan da bir şeyler gelecek. Tamam. Ve adam diyeceğiz ki kardeşim şuradaki kanal boyu kadar bir yükseliş bizi yukarıda bekleyecektir. Tamam mı? Şöyle yanlamasına yaptığında şuradaki kanal boyu kadar bir yükseliş bizi yukarıda bekleyecektir. Elbette ki yukarıdaki hedef kadar aşağıda gelebilme ihtimali yüksek olan seviyeleri de göz önünde bulundurmak gerekiyor. Yani mesela burada otuz dörtlü rakamlar geri çekilme anlamında işe yarayabilme ihtimali var ama e, grafik olarak yani burada para girişi ve takas girişine baktığımızda inanılmaz seviyelerde olduğunu da yine ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Çemtaş varmış. Evet, sektör iyiye doğru gidiyor. Sektör iyiye doğru gidiyor. Buradaki şirketler bir anda bir şeyler yapabilir. Bakın burada tarihi zirvesini aşmış. Güzel bir para girişi var. İnanılmaz bir takası toplamış. Şirkete baktığımızda çok güzel bir kırılım. Bu kırılım sonrası güzel bir rally görüyoruz. Özellikle bir, iki, üç, dört, beş günlük süre zarfı içerisinde gayet güzel hareketlerde bulunduklarını söyleyebiliriz. Hemen buradan şunu aldığımızda efendime söyleyeyim. Bunun da kanal boyunu aldığımızda yukarı yönlü hareketine devam edebilmesi için buradaki kanal dirençlerini takip etmemizde yarar var. Bunlar hangi seviyelerdir? Hemen abime söyleyeyim. Şurada on beş altmış yedi ve yukarıda da yirmi hatta yirmi birli seviyeler bizim için önem arz edecektir. Şimdi bizim amacım burada teknik analiz değil. Buradaki şirketleri söylemek ama bir de o para girişi ve takası da sizlere aktarmaya çalışıyorum. Yani konseye de bir bakalım. Konse. Evet, çok güzel bir görüntü. İnanılmaz bir görüntü. Özellikle buradaki yeni halka arz olduğunda paylaşmıştık ve şirket ciddi bir rally yapmıştı. Hemen buradan para girişine bakalım. Para girişine bir toparlanma var mı? Dipten bir dönüş sinyalini alabiliyoruz. Ama henüz öyle bir aham şaham bir görüntü yok. Ama teknik olarak gayet güzel bir görüntüye sahip olduğunu da söyleyebiliriz. Nereden bakıyoruz? Şuradan. Daha grafik toparlanmamış. Ee, ama güzel bir görüntü var. Bu görüntü yani dokuz T L'nin üstü kapanışlar yaptığı zaman bu sefer güzel bir görüntü diyebileceğiz. Ve buradaki kanal boyu kadar bir yükseliş on üçlü on beşli rakamlar bizi karşılayacaktır. Hatek'e bakalım. Gayet güzel bir görüntü yine. Düşenini kırdığını burada yine aynı şekilde ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Buradaki düşenini kırmış. Tekrar te-, buradaki on bir doksanlı seviyelere temas etme bir, e, durumu söz konusu olabilir. E, bunları da göz önünde bulundurmamak gerekiyor. Şöyle ba-, basite almamak gerekiyor daha doğrusu. Şurada da bir ufaktan böyle bir şeyler denemiş. Tam olarak da yapamamış gibi duruyor.
Burada da hemen şunu da yukarı doğru aldık mı bu işi aslında çözeceğiz. Bunu kırmızıya boyamamız gerekiyor. Yine aynı şekilde bunu da kırmızıya boyamamız gerekiyor. Yine aynı şekilde bunu da kırmızıya boyamamız gerekiyor. Evet. Şurada kanal boyu kadar bir yükseliş, yani yirmili rakamlar bizi karşılayabilme ihtimali söz konusu olabilir. Bir de şuradaki kanal boyu kadar bir yükseliş var. Onda da bir T L'lik gelse yirmi yirmi birli rakamları görebilme ihtimali varmış. İmaşmi varmış. İmaşmi'ye de bir bakalım. Hadi nerede kırmış? Allah'tan kork ya. İşte o yüzden grafik kontrolü yapmak gerekiyor. Şöyle bir takasına bakalım efendime söyleyeyim. Takasta yani güzel bir para çıkışı gerçekleşmiş. Çok güzel adam var ya. Oh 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 oh. İnanılmaz bir para çıkışı gerçekleşmiş. Yani adam halka arzdan beri almış almış. Hatta şuradan göstereyim size. Adam almış, bakın şurada iki T L'den almış. iki T L'den alamaz da. Hadi şurada altılı seviyelerden almış. Ee, ve şirketi yetmiş beşe kadar taşımış. Ondan sonra da burada ciddi anlamda düşürmüşler. Taban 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 taban. Sonra bir düzeltme, taban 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 taban. Sonra bir düzeltme. Burada da işte artık toparlanma evresiydi, şuydu buydu. Olabilme ihtimali söz konusu olabilir ama şu an herhangi bir toparlanma ibaresini görmüyorum yani. Burada çıkmış ama bu yanlış bir bilgi. Ona, o yüzden grafik kontrolü yapmak gerekiyor. Hatta burada şey mi görmüş? Abi yok ki. Yanlış bir bilgi. Bak. Yanlış. Mondi T R'ye bakalım. Ya bu kadar güzel bir şirketin piyasa değeri buradaki seviyelerde olması gayet kötü tabii elbette. Şimdi burada ikili bir tepe formasyonu var gibiydi ee, ve üç aşağı beş yukarı hemen hemen onu gerçekleştirdi. Şimdi güncel bir görüntüsüne bir bakmak gerekiyor. Burada nasıl bir görüntü oluşabilir? Hemen tabii direnç noktalarını belirlemek gerekiyor. Ufaktan böyle direnç noktalarını belirlediğimizde evet burada birinci temas iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada sanki biraz kırmış gibi duruyor. Ama böyle para girişine baktığımızda bizim sevdiğimiz hususlardan bir tanesi nedir biliyor musunuz? Şuradaki grafikler yani böyle tarihi zirvesini aşmış ama hisse senedi fiyatı daha tarihi zirvesini aşmayan şirketler. O yüzden o tarz şirketleri bulduğumuzda ciddi anlamda para kazandırabilme ihtimalimiz yüksektir. Mesela şimdi yükselene bir bakalım. O da bir şey var mı? Evet. O o bak gel kırmış. Anasını bile ağlatmış sanki. Tabii abi. Çok güzel bir görüntü. Demir çelikler. Bak abi şimdi bak sana anlatmaya çalıştığım şey budur. Şimdi tarihi zirvesi neresiymiş? Hisse senedi fiyatının burasıymış. Tamam. Şurasıymış. Hemen gel abi. Tarihi zirvesi burasıymış. Bak.
Hisse nasıl toplanılır? Sana göstereyim. Sabır nasıldır? Ya borsada para kazanmak istiyorsanız ne kadar sabırlı olabilmenizi gösterecek bir videodur. Şimdi değerli dostlar, buraya baktığınızda şöyle tarih zirvesi budur. Şurayı görmüş, tamam. Grafik de aynı şekilde buraları görmüş ve hisse senedi fiyatı düşmüş. Yukarı çıkmış, düşmüş ama düşen trendin içinde. Bakın burada adamlar toplamışlar, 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 toplamışlar. En sonunda burada, burada bakın şu tam, hatta burada da değil. Değerli dostlar şöyle bir yapalım. Tam şurada. Tam şurada. Tam şurada. Tamam. Adamlar öyle bir malı toplamışlar ki buradaki para girişimiz, yani takasımız aslında birçok kişi maliyetini buradan çıkarmış. Tamam. Maliyetini buraya getirmişler. Maliyet ortalaması burada. dokuz ellilerde. Tamam. dokuz ellilerde. Şimdi adamlar öyle bir toplamışlar ki hisse senedi fiyatı hala tarihi zirvesi görmemişken burada artık yavaş yavaş kırılmış. Burada kırıldığını görebiliyoruz. Burada aslında fiyat bize tüyo veriyor. Diyor ki bak ben o kadar güzel toplandım ki, o kadar güzel bir para girişi var ki çaktırmadan ben ee, şuradaki tarihi zirveyi aşacağım. Önceden sinyal sana veriyor. Hap sinyal sana burada önceden haber veriyor. Bu önceden haber verdiği için de bakın sonra tekrar yukarı doğru gitmiş, aşağı girmiş. Tabi bu aylar sürmüş arkadaşlar. Biz böyle grafiksel olarak anlatıyoruz. Bakın salı on üç Haziran, on üç Haziran'dan tut. Şimdi yirmi dört Ağustos, Haziran, Temmuz, Ağustos iki aylık süre zarfı içerisinde şirket daha yeni yeni yavaş yavaş böyle güzel bir yükseliş yapmış. Yani tamam mı? Adam iki ay beklemiş, yüzde otuz, yüzde otuz kara geçmiş. Ondan sonra da şimdi baktığınızda ciddi anlamda adam kardadır yani. Gayet güzel. Europower'da varmış, Konka'da varmış, Kordsa varmış. Kordsa'ya da bir bakalım. Europower'a da bakabiliriz. Kordsa. Aa. Evet. Erken olabilir ama yani kırılırsa çok güzel şeyler olabilir değerli dostlar. Yani burada Kordsa'nın kırılması demek, şuradaki seviyenin kırılması demek. Tamam mı? Burada biraz vakit geçirebilme ihtimali söz konusu olabilir. Ama şuranın kırılması demek ne demek? Hemen söyleyeyim sana. Buradaki kanal boyu kadar bir yükseliş demek efendime söyleyeyim. Tamam. Şurada yüz kırk altılı rakamlar görebilme ihtimalimiz söz konusu olabilir. Gayet güzel. Çok temiz bir grafik ya. Ama para girişine bir bakalım. Bir şeyler var mı? Elbette ki var. Bak şimdi Şöyle. Şurayı geçmişler. Para girişinde şurayı geçmişler. Bir buraya kalmış. Burası kalmış. Burayı takip etmek gerekiyor. Buradaki zirveyi de açtıktan sonra artık diyebileceğiz ki arkadaşlar ya burası toplanma süreci arkadaşlar. Bu hisseyi toplamak istiyorsanız toplayacağınız rakamı sana söylüyorum. Şuradaki seviyelerden toplanılması gerekiyor yani. Şu an zaten oradaki seviyelerde. Şu an tam toplanma aşamasında. doksan ile yetmiş sekiz arasında toplayacaksın. Burada hareketine devam edecek. Ondan sonra yüz kırk beşlerde, yüz elli seviyelerde elinden çıkarmaya çalışacaksın. Bir de Europower varmış herhalde. Oo. Oo. Abi şuradaki harekete baksana ya. Şuradaki harekete bak. Bu geçen gün hangi şirketten? Aa, C V Enerji miydi? Çok merak ettim. Çok C V N. Bu değil. Bu değildi ya. Bu değildi. Bu hangisiydi ya? O da yeni halka arz olmuştu. Allah Allah. Onu bulmam gerekiyor. Budur herhalde. Evet. Şimdi fiyat tarihi zirveyi bulmuş. Tamam. Burada da güzel bir kırılım gerçekleşmiş. Evet, şirkete baktığımızda bu da aynı şekilde para girişi gayet güzel olduğunu söyleyebiliriz. Burada şöyle bir hareket yapabilme ihtimali var elbette, yani var. Niye olmasın? Şurada bir yükseliş hareketi söz konusu olabilir. Ama gerçekleşir gerçekleşmez bilmiyorum. Evet, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bunun ekran görüntüsünü çekerseniz sizin için daha faydalı olacağını düşünüyorum. Burada iyi şirketleri burada bu şekilde görebilme ihtimaliniz söz konusu olabilir.